Ne oldu lan, dükkanı öpecek gibi geliyor?
Kızdan ayrıldım.
Hah, yandım keten helvası. Allah müşterilere yardımcı olsun.
Usta, e, bu motoru indirdik de ne yapalım?
Geri kaldırın.
Usta. Usta.
Özcan Usta.
Lan Özcan Usta ne var lan, ne var?
Usta tuvalete gidebilir miyim?
Lan sen sabahtandır bunun için beni çağırıyorsun.
Usta sana kızmak için bahane arıyorum, ben gidiyorum.
Bak hele sıçmaya izin alıyor, her şeye kızıyorsun diyor. Bundan sonra kimse bana dükkanda bir şey sormasın lan. Ne soracaktın canım?
Usta benimki mantıklı bir soru. Boş bir şey değil.
Neymiş mantıklı sorun canım?
Öğle yemeğinde tavuk tantuni mi yiyelim, tavuk döner mi yiyelim?
Lan vallahi mantıklı bir soru lan. Lan vallahi bu kadar mantıklı bir soruyu nasıl buldun lan? Lan seni besit damlasında. Lan gel.
Ne diyor lan, ne oldu?
Ne bileyim usta ya. Yemek istiyordum, azarı bastı.
Manitadan ayrılmış. Onun heyheyler üstünde. Ona karışmayın, karışmayın. Bugün karışmayın.
Ben gidiyorum o zaman ya. Et tantuni yerim, kimseye de sormam.
Selamünaleyküm ustam.
Aleyküm selam. Buyurun.
Ustam, biz bir konuda fikir ayrılığına düştük. Sen yılların ustasısın, buna bir el at.
Konu neydi?
Şimdi ustam, ben bu arkadaştan bir araba aldım.
Dur ben anlatayım.